Şimdi arkadaşlar burada e, gizlemeyi ve kilitlemeyi gördük. Bir de layer yapmayı, oluşturmayı görelim. Layer diyorum. Şimdi bu layer'lardan katman oluşturma görelim. Hayalet görüntüye geçiş yaptım çünkü bilgisayarım daha iyi gösteriyor. Şimdi burada dört tane farklı nesnemiz var. Şunu da biraz şöyle getirelim. Evet. Burada da dört beş tane layer'ımız var. Şimdi mesela bunu seçtim. İster buradan ister şuradan yapalım. Sağ tıklıyorum. Change Object Layer diyorum ve malzemem kırmızı oldu. Bunu seçtim. Geldim sağ tıkladım. Change Object Layer dedim ve malzemem mor oldu. Mesela bunu seçtim. Buradan geldim. Sağ tıkladım. Change Object Layer dedim. Mavi oldu. Buna geldim. Change Object Layer dedim ve yeşil oldu. Şimdi bu layer'lar niye çalışıyoruz? Mesela şu ikisinin aynı layer'la olması gerektiğini düşünelim. Bunu da yeşil yapalım. Diyelim ben bunlarla ilgili çalışmamı yapma, şu anda gizlemek istiyorum. Gizlediğimde sadece yeşil olanları gizleyebiliyorum. Ve diğer konularla çalışmam devam ediyor. Daha sonra diyelim moru da gizleyelim. Bu sefer mavi ile alakalı çalışmam devam ediyor. Yani bu şekilde katmanlı çalışma yapabilirim. Bu bize nerede avantaj sağlıyor? Bu bize çalışmaların render aşamasında malzeme atamasında işe yarıyor açıkçası. Layer çalışması yaparak malzemeleri renklendirebiliriz. Aynı zamanda mesela moru kilitledim. Mesela moru kilitledim, hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Biraz önceki şuradaki kilit gibi. Ama mesela mavi şu anda hala açık. İstediğim gibi davranabiliyorum. İstersen moru gizleyebilirim biraz önceki gibi. Veya istersem hepsini buradan kilitleyip hiçbir şekilde işlem yapmamasını sağlayabilirim. Mesela bunlar siyah layer'da olduğu için hala açık. Bu şekilde layer işlemlerini yapabilirim. Varsayılan yani default layer'ımız bizim siyah. Burada her çizdiğim şey siyah olacaktır. Mesela diyelim varsayılan mavi olmasını istiyoruz. O zaman geldim buradan tıkladım. Oradan da olur. Varsayılanı mor yaptım. Ve bundan sonra yapacağım her malzeme artık mor renkli olarak olacaktır. E, bu şekilde de renklendirme çalışması yapabiliriz. Varsayılan mesela yeşil yapalım veya beyaz yapalım. Varsayılan beyaz oldu. Artık beyaz renkli de layer'lar yapabilirim. Layer çalışması bize render'da ve normal çalışmamızda yardımcı olacak bir katman aşamasını göstermektedir arkadaşlar. Burada da normalde şöyle, normalde bizim çizimlerimiz böyle gözüküyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. Normalde bizim çizimlerimiz böyle gözüküyor. Buna basarsak gölgeli ton gösterebiliyoruz. Benim ekran kartı ayarında bir sıkıntı var şu anda. Biraz daha değişik gösteriyor. Normalde size şöyle gösterecektir. Evet, şu şekilde gösterecek. Burada da üstündeki çizgileri Rhino'nun üst, yani çizdiğimiz nesnelerin üstündeki çizgileri gizleyerek bize bir görüntü veriyor arkadaşlar. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Yani burada geçici bir render yapıyor ama gördüğünüz gibi layer'ları yok sayarak, yok sayarak bir render yapıyor. Hepsini standart siyah layer'e atarak layer işlemini tamamlamış oluyor. Burada da render ayarlarımız var. Render ayarları bütün Rhino dersini sonunda göstereceğim için şu an için geçiyorum. Işık ayarları render ile alakalı. Buradaki ayarlarımız ise normal bilgisayarın, yani daha doğrusu Rhino'nun kendi kullanım alanı ayarları. İşte burada ölçü ayarları var. Mesela milimetre ölçüleri nasıl gözüksün, küçük mü büyük mü gibi gibi bir sürü ayarımız var. Bunları geçiyorum. Sadece çizimle alakalı işlerimiz var şu anda. Üst görüntüye geldik. Burada da bizim ölçü ayarımız var. Ölçüye tıkladım.
Mesela bakın şurada bunu ölçeceğim ama hiçbir yeri şu anda seçemiyorum gördüğünüz gibi. Hiçbir işlem yapamıyorum. Hiçbir yeri tutmuyor. O neden? Çünkü bizim alt tarafta gördüğümüz OSNAP dediğimiz kısımlar kapalı. Bunu açık konumunu getiriyorum ve end bir nesnenin başlangıç ve sonunu işaret ediyor. Başlangıç veya son. Near bir nesnenin üstündeki en yakın nokta. Yani buradaki tüm noktalar aslında near. Yakın demek. Onları şey yapıyor, alır. Point mesela şurada bir, nok- bir tane nokta koyduk. Bir tane de şuraya koyduk. Mesela şu anda ölçü aldığımda mesela noktayı tutmuyor. Noktayı tutması için benim point'i açmam lazım. Bu şekilde noktadan noktayı tutup ölçebiliriz. Mid bir nesnenin ortasını ifade ediyor. Mesela şu anda bunun ortası yaklaşık şurada bir yerde. Ama ol, herhangi bir şey olmadığı için şu anda göremiyorum. Mid'e tıkladığım zaman orta kısmı görüyorum ve bu şekilde ölçümlendirme yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi layer'ım beyaz olduğu için tüm ölçülerim de beyaz. Bu ölçüyü biraz daha büyütebiliriz. Tekrar geldim, ona tıkladım. Şuradan milimetre small'dan edit dedim. Mesela burada model space'i on yapıyorum. Apply, OK. Gördüğünüz gibi on çok büyük oldu. Geri geldim. Mesela bunu beş yapalım. Apply, OK. Evet, beş biraz daha iyi. Şu anda burası altmış sekiz milimetreymiş. Şunu da tekrardan default siyah layer'a geçtim. Ee, center göstermek için şöyle yapmam lazım. Bir tane daire çiziyorum. Şimdi normalde bunun merkezini bulabilmek için merkezi neresi bilmiyoruz şu anda. Center açtığımda veya bir tane nokta alırsam center'a koyup buradan merkeze bir nokta koyma işlemi yapabilirim. Quad dediğimde buradaki center'ı kapatayım. Çeyrek noktalar. Bakın bir, iki, üç, dört. Quad'ı kapatıyorum. Bakın herhangi bir şey yok. Sadece mid ortası, yani başlangıç noktası aslında burası. Ortasını gösterdi. Ama quad'ı açtığım zaman çeyrek noktalarından da ölçü alabiliyorum arkadaşlar. Node dediğimizde buradaki küçük bağlantı noktalarını ifade eder. Bakın şurada bir node var. Şu. Şu küçük gördüğünüz şey bağlantı noktası. Vertex ve Project'te de şu anda çalışmaya gerek yok. Intersection ve Perpendicular var. Şimdi diyelim buradan şöyle bir tane çizgi çizelim. Birazdan zaten bu çizgilerin ne olduğunu tekrardan anlatacağım. Şimdi buradan bu tam şu kesişim noktasını bulmak için mesela nokta koymak istiyorum ama koyamıyorum. Int'i aldığımda intersection kesişim, kesişim noktalarına bir tane nokta koyabiliyorum. Buradaki kesim bir tane de sağ tıkladım. Tekrardan buraya kesim noktası koyabiliyorum. Peki tam şu çizgiye bir dik çizmek istiyorum. Yani şöyle dik olsun istiyorum. Yapa, yapabilmek için de perpendicular açıyorum ve tam buraya dik bir çizgi çizdim. Mesela bu sefer şuraya bir dik çizgi çizelim. Dışarıdan şöyle buraya dik bir çizgi çizdim. Şimdi bunların ölçeklendirmesini yapalım. Geldim buradan sol tıkladım.
Başlangıç ve sonu ölçüyorum. yüz yetmiş dört nokta altmış ikiymiş mesela. Tekrar geldim. Bu sefer de şuraya ölçelim. Nereye ölçelim? Mesela şunu ölçelim. Şuradan şurası kırk altı nokta otuz bir milimetreymiş. Sağ tıklayıp tekrar aynı komutu yeniliyorum ve buradan da buraya seksen dokuz nokta on iki. Biraz önce çizdiğim bütün bu nesneler aslında tamamen ölçüsüz ve rastgele çizdiğim için gördüğünüz gibi küsuratlı. Bir tane tam bir nesne çizelim. Tıkladım. elli, elli ve elli yaptım. Her tarafı elli milimetre olan bir kare. Daha doğrusu bir küp. Geldim üst pencereden. Buradan ölçüyorum. elli. Mesela yarısını ölçelim. yirmi beş gibi gibi bunları ölçebiliriz. Peki buradaki mesela açıyı nasıl ölçeceğim? Tekrar bunu bu sefer sağa tıklayarak çoğalttım. Burada açı işlemim var. Açıya tıkladığım zaman şuradaki açıyı bu şekilde doksan derece gösterebilirim. Mesela bir tane şöyle bir şey çizelim. Bir üçgen çizelim. Rastgele bir üçgen çizdim. Açısını bilmiyorum. Şuradan önce bunu bir patlatmam lazım. Patlatayım. Evet. Açıyı alıyorum. Şuradan şuraya. elli beş derecelik bir açısı varmış bunun. Tekrar tıkladım. Şuradan şuraya da yetmiş dört derece. Peki biraz önce daire çizdik. Bunun çapını direkt gösterebilir miyim? Evet. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu yarıçap. Bakın yarıçapı nereden biliyoruz? Biraz önce yetmiş dört çizmiştim ya. Bu bunun yarıçapı. Çapı da bu gösteriyor. Çapı da yüz kırk sekiz. Mesela bir tane daha daire çizeyim. yüz olsun. Bunun çapını gösterelim. Çapı yüz. Yarıçapı elli. Eğer buradaki çizgiyi de tarama çizgileri doldurmak istersem de bunu kullanıyorum. Hatch komutu. Hatch komutunu tıkladığım zaman bir sürü seçenek geliyor. İstediğimi seçebilirim buradan. Mesela şunu seçebilirim. Şunu seçebilirim. Büyüklüğünü mesela buradan elli beş yazıyorum. Yani şuradaki şu karelerin büyüklüğünü. Biraz daha küçük olsun dersem yirmi beş yazayım. Mesela bunun gibi tarama çizgileri de yapabiliyorum. Hatch komutuyla bir sürü tarama özellikleri var arkadaşlar. AutoCAD'ci arkadaşlar daha iyi bilecektir. Genelde mimari projeleri çizmek için ve tarandırmak için kum, işte yüzey gibi şeyler yapmak için veya inş-, e, tuğla gibi şeyler yapmak için hatch komutu gerekli. Buradan hatch yaparak istediğiniz nesneyi belirtebilirsiniz. Burada bir de Grasshopper programı var. Grasshopper, Rhino'nun parametrik çizim yapma ve model çıkarma programı. Model oluşturma programı. Bu kurs bunu içermiyor arkadaşlar. Ben sadece Rhino'nun temel kısmını şu anda, e, anlatıyorum size. Burada görmüş olduğunuz gibi baştan sona kadar tüm menüleri, yani Rhino'nun programsal olarak kullanılan menülerini izledik. Çizimsel olarak kullanacağımız menüleri de birazdan başlıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.